Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın bereketi rahmeti üzerinize olsun. Görmeden, beni bilmeden, zamanında benim arkamda konuşan insanlar, benim hakkımda düşüncelere sahip olan insanlar, beni bilmeden konuşan insanlar, bu dünyanın bütün güzelliklerini tadabilirsiniz ama bu dünyada Allah var, Allah. Allah kimseye kimseye bırakmaz ahını. Ben kimseye diyorum, bak bu sıcakta ben kan ter içinde kalıyorum. Sıcak güneş tepeme giriyor. Ben her gün geliyorum bu canlara su veriyorum. Elimde olduğu zaman yemeğimi veriyorum. İmkanım olduğu zaman yemeğimi veriyorum. Her şeyimi veriyorum. Ama o insanlar, beni kötüleyen insanlar zamanında, ben bu dünyaya karışmıyorum. Bu dünyada belki birkaç tane can bakıyorsunuz. O canların hatırına ben bu dünyada hiç bela da okumuyorum. Hiçbir şey de okumuyorum. Ama o bu tarafta ben Allah'a havale ediyorum sizi. Şu canlara birkaç torba mama geliyordu. Şu canlara birkaç kişi, birkaç tane güzel gönüllü insanlar yardım ediyordu. Belki o insanların konuşmaları, o düşünceleri yüzünden herkes bana sırt çevirdi. Herkes ön yargılarıyla davrandı. Herkes çevirdi. Sıkıntı değil. Ben Allah için yapıyorum. Kimse için yapmıyorum. Dünya malı için de yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Bak görüyorsunuz. Hava çok sıcak ve ben geldim, görüyorsunuz. Şu leğenin kirliliğini. Bak bulanmış orada, görüyorsunuz, bak bulanmış bulanmış. Gölgeliğe gitmiyor. Diğer canlar belki dövüyor onu. Her taraf sıcak. Adam akıllı bir ağaçlık yok burada. Gruplar birbirleriyle kavga ediyorlar. Ama ben ne yapıyorum? Her tarafa su koyuyorum bu sıcakta. Elim kırık olduğu halde. Doktor bana demişti elini yorma. Ben yine yoruyorum. Niye? Çünkü bu canlar için. Bu canlar için mücadele ediyorum. Tek mücadelem bu. Keşke benim de böyle adam akıllı bir tatile gitme, adam akıllı bir tatil yaşama, adam akıllı bir dinlenme zamanım olsa. Bu canlar yüzünden bir yere gidemiyorum ki. Ama beni kötü kötü anlatan insanlar, yok bağımlıymış, yok bilmem neymiş. Size bir şey daha söyleyeyim mi? Yemin ediyorum ben sigarayı bıraktım ya. 5-6 aydır sigara bile içmiyorum. Sigara bile ağzıma sürmüyorum. Vallahi billahi sigarayı da bıraktım. Sık o insanlara inat, sigarayı da bıraktım arkadaş. Ama Allah var yukarıda, gam yok. Allah var, gam yok. Ama bu canlar için mücadele ediyorum. Allah her şeyin hayırlısını yapıyor zaten. Allah kimin ne derdi sıkıntısı varsa derman eylesin inşallah. Rabbim kimseyi yanlış düşüncelere, yanlış politikalara sapmasın. Rabbim iyi olan insanların sayısını artsın inşallah.
Amin. Sıcak, ne kadar sıcak. Bakın. Görün sıcaklığı. İnan ki bu sıcakta var ya. Bu sıcakta hiç kimse Allah için, iyilik için mücadele etmez. Hiç kimse. Bu sıcakta var ya, inan hiç kimse kimseye bir bardak su bile vermez. İnsanoğlu yani. Ama ben bu sıcakta bile bu canlara bakarım. Sıkıntı değil. Bu sıcağın altında bile bakarım bu canlara. Ömür olan çok değil. Hadi gel. Hadi gel. Gördünüz. Oh. Bak mis gibi. Bak. Görüyorsunuz. Bak kulakları oluyor. Her gün patikon sürüyorum kulaklarına, şey yapıyorum. Hep kaşındırıyorlar. Sıcaktır, bulanır, sinekler geliyor. Ne yapayım? Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Afiyet olsun canım benim, afiyet olsun. Rabbim rızkınızı bol etsin inşallah. Hava çok sıcak. Rabbim yar ve yardımcınız olsun inşallah.
Beton çok sıcak olmuş ya Fatih oğlum. Gel İnci. İnci gel. Çok sıcak ya. Arkadaşlar gerçekten çok sıcak ya.